Selam arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Pegasus Roleplay'de harika bir seri başlatıyoruz. Sizinle birlikte ve admin ekibimizle birlikte. Bakalım neler olacak. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Bizi takipte kalın. Başlayalım bakalım. Şimdi öncelikle aga, şuradan bir bizim kuzeni bir arayalım. Alo.
Kuzen.
Alo. Hadi bakayım. Kuzeni beklerken telefonda kopmadı. Ulan hep mi yanarız ya? Allah'ım.
Salak mı lan o? Şşt lan.
Efendim, buyurun kardeşim. Bir şey mi var? Lan.
Benim lan kuzeni.
Oğlum ne kadar değişmişsin lan.
Marka. Değiştik zaman değişirdi.
Gel bakayım şöyle be. Hop. Alo. Ne yapıyorsun?
Ne yapalım işte. İşimize bakıyoruz anladın. Ya.
Ha. İyi, güzel güzel. Binelim o zaman ya. Böyle ayakta mı dikileceğiz amına?
Gel götürelim mi?
Aynen öyle. Hadi bakayım.
Geç bakalım.
Arkadaş kim, tanıştırmadın bize?
Kapıyı kapat dostum.
Tommy mi?
Ha,
Ha, memnun oldum kardeş.
Ben de memnun oldum.
Ne tarafa gidiyordunuz siz? Erken geldiniz be oğlum.
Ne erken be gece oldu. Moruk. Uzun zaman konuşmuyoruz.
Ha.
Uzun zamandır konuşmuyoruz ya.
Ha, öyle muhabbet mi? Sıkıntı yok, tamam.
Aynen aynen.
Konuşuruz canım ya. Hani biliyorsun, hani geldiğim yerden belalardan kurtulmak için geldim buraya. O yüzden konuşmamız lazım deyince biraz kıllanmadım değil yani kuzen.
Dostum keşke öyle bir şansımız olsa.
Hadi be. Ne diyorsun ya? Neyse bir gidelim bakalım, konuşuruz konuşuruz.
Evet işler var.
Tommy.
Saçını başını düzeltmemiz lazım.
Aynen.
Oğlum benden mi bahsediyorsunuz lan?
Evet evet.
Ya senden bahsediyoruz.
Siz kendinize bakın amına koyayım. Mavi mavi bereler falan, ne lan bu?
Lan neyin var lan böyle?
Oğlum boynundaki zincir ne lan?
Gelmedi mi canım?
Biz onu köpeklere takıyoruz amına koyayım.
Yo bak. Biz de köpeklere takıyoruz burada.
Ha. İyi, iyi biliyorsun en azından zincir neye takılır diye. Ne dedim ben şimdi amına koyayım?
Biliyoruz biliyoruz. Yeşil köpeklere takıyoruz burada.
Ha, yeşil köpekler kim lan?
Hiç sevmem bunları.
Ha, hıyarlar. <laughs>
Oğlum bak beni belaya bulaştırmayın. Harbi
Lan ot kalmamış lan evde.
Bulaştım bile.
Artık yiyeceğimiz kalmadı moruk.
yani bilmiyorum. Yok ben şey yapamam yani. Ben gitsem mi ya? Ben gideyim en iyisi.
Nereye gidiyorsun ya? Sen şöyle bir dur.
Oo, korkma lan.
Kuzen.
Otur moruk.
Otur otur sen şöyle.
Oğlum ben çok durmayacaktım lan zaten. Ben öyle bir bakayım ne yapıyorsun ne ediyorsun diye.
Otur otur. Lan bir de yol
İyi tamam
Ha, evim var yavşak, nereye gideceğim?
3 saat 4 saat.
oturayım ya. Oturayım.
Sikerler seni burada.
Yalnız bu arkadaş bana yavşak falan diyor, bak bunu sikerim ha.
Neyse ben bir
Neyse tamam şu anlık bir şey demiyorum.
adam ol lan. Ben bir gözümü yummayıp geleyim.
Beyler kavga etmiyorum.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ev araba ne yaptın o işleri? Evin var mı arabam var mı lan?
Şimdi ben diyorum açlıktan ağzım kokuyor.
Buralarda parayı bulmuş.
Bu yavşak ne diyor bana?
Oğlum parayı buldu demişlerdi senin için. Yanlış mı lan?
Biz mi? Biz ot çam satmaya falan çalışıyoruz.
Ha böyle yatarak mı çalışıyorsun ama?
Evet evet domates.
Ha domates için de iyi para var diyorlar ya.
Evet evet.
Doğru mu?
Aynen.
Oğlum illegale bulaştırmayın dedim lan size.
Yavşak ne yapacaksın? Seni soyup soğana çevirirler burada.
Ha. İllegale mi bulaşsak aga ya?
Dostum yani burada öyle rahat rahat dolaşamazsın. Bir gidersin Grove'lar donuna kadar almış.
Ya aslında sana şöyle diyeyim. Bir kere bir deneyebilirim yani. Çünkü sonuçta bakarsan
Geriden bir çıkalım.
şehre yeni geldik. Hani anladın mı kuzen? Sen de biliyorsun az çok bu işleri.
Evet evet.
Bizim oraya geldiğinde sana bizim Frank abiyle yardımcı olmuşluğum var. Sen de buralarda bizim kolumuzdan tutarsın yani sonuç olarak.
Evet evet. Sizin sayenizde geldim buralara. Ama hala açlıktan ağzım kokuyor amına koyayım.
Aynen o konuyu bir halletmemiz lazım. Daha kendini düzeltememişsin, bizi nasıl düzelteceksin ama yine de bu işte para varsa ben para tutarım biliyorsun. Para yemem yani.
Şuraya gelsen. Elin silah tutarım seni.
Yani nasıl çok önemli birisi mi bu kişi?
İt diyorum it. Ne kadar önemli olabilir?
Ha, doğru diyorsun.
Dog, köpek.
Doğru diyorsun. İyi bakalım, sıkıntı yok. Yani halledebiliriz. Ya tabii sizin desteğiniz lazım amına koyayım. Beni tek başıma herhalde sürmeyeceksiniz o itlerin arasına.
Yok yok. Sürmeyiz ya. Sen rahat ol.
İyi bari, siz ne yapıyorsunuz? Var mı herhangi bir ekibe bir kaydınız falan filan? Bir ekip oluşumunuz? İki kişi misiniz lan burada?
Yok yok. Dışarıda vardı ya. Yan evde falan var ya adamlar.
Ha, var diyor.
Bak daha geliyor ileri.
Kalabalığız diyorsun yani. İyi iyi, güzel.
Aynen.
Güzel güzel. Kalabalık olsun ekip. Yani ne kadar kalabalık o kadar iyi biliyorsun. Yoksa bizim pestilimizi çıkartır bu kişiler.
Aynen aynen.
O zaman nerede lan şu Tommy? Amına koyayım bu Tommy ne?
Ben bir sigara yakayım şurada.
Tamam tamam. Sigaranı yak da şu arkadaşını ayar oldum ha.
Gözünü yumacak.
Oğlum gözünü yumacaktı da amına koyayım. Neyse.
Oh. Bu mal da kaliteli malmış.
Ne içiyorsun lan? Bana da versene birazcık. Dur. Mi sigarayı ya kaç lan bunun ID'si?
Yok bir şey içmiyorum.
Mark'tan maya çalışır.
Yok yok.
Oğlum ver lan, biz de bir iki şey yapalım amına koyayım.
Ver onu ver.
La
Sen hiç alma alma onlardan, bak onlar farklı.
sigarayı sağ eliyle alır ve paketini
Kafa yapıyor onlar.
yırtar.
Moruk.
Ağzına getirir. Ver lan ver lan, bir şey olmaz amına koyayım. Ne kadar caz yaptın be. Sigara iç.
Aa, al bakalım.
Oh.
Oo. Nasıl da çekiyor amına koyayım.
Lan. Oğlum bu şey mi lan?
Çok vurur öyle, yapma yapma.
Marjana mı bu amına koyayım?
Evet evet. Çok vurur, ben sana demiştim.
Marjana tadı aldım bundan. İyi iyi, güzel güzel.
Amına koyayım ya.
Sağlam malmış.
Sağlam mal diyor.
Oğlum başka nereden para kazanacağız lan? Tamam. Şimdi oğlum hep illegal işler amına koyayım. Neyse, sıkıntı yok.
Git polis ol amına koyayım. Sikerler kafanı.
Bilmiyor musun lan Mark, benim polislerle olan münasebetimi? Yani bu
Biliyorum biliyorum. Senin sabıkan da kabarık zaten.
götleri doğduğumdan beri sevmiyorum.
Yürü üstüne bir şey alalım. Şuna bak, sarı sarı amına koyayım.
Aynen onu diyecektim biraz önce. Biz bence bir gidelim. Bana bir kıyafet bakmaya. Tommy geldin mi koçum? Sen hangi ara geldin lan? Ben muhabbete dalmışım. Hadi bakalım. Ben süreyim mi lan şunu bir tur? Lan kuzen, kuzen ben süreyim mi şunu bir tur?
Elin direksiyon tutar mı senin ya? Sür sür.
Hadi bakayım. Admin dati.
Ben sana tarif edeyim dur.
Kapınızı kapatın lan, kapınızı. Kemerler. Hadi bakayım. Artık sağlam gidersek
Git git. Sağa dön buradan.
bugünü lan buradan değil mi?
Lan. Evet evet. Düzgün sür amına koyayım. Lan direksiyonu fazla sallama.
Oğlum bu arabanın götü ayrı, götü ayrı oynuyor, başı ayrı oynuyor amına koyayım. Sağa çeviriyorum direksiyonu, sola dönüyor amına.
Yarrağı yedik ya.
Nasıl araba lan bu? Ananı sikeyim.
Aa.
Ananı sikeyim lan. İyi misiniz oğlum? İyi misiniz lan? Mark.
Oo.
Kuzen.
Amına koyayım seni.
Kuzen. Oğlum fazla bir şeysi yok lan. Hay amına koyayım ya.
Kim ya aptal herif. Sana veren araba.
Kuzen biliyorsun ama yani amına koyduğumun ağacını da kim koymuş lan buraya? Sikeceğim böyle ağacı ben ya. Kuzen kontağa bas bakayım. Dur. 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 Tamam ben sanayide çalışmışlığım var biliyorsunuz beyler. Bekle bir.
Los Santos sanayisi mi amına koyayım?
Araba sohbet miydi lan? Neydi amına koyayım?
Eski sanayi mi ora?
Araba konuş mu? Annems. Allah'ım ya. Oğlum sanayide çalışmışlığım var işte. Ne uzatıyorsun? Los Santos mu? Los Santos mu? Araç sohbet.
İzleyeceğim şimdi yavşak nasıl?
Dur bakayım. Bas şunu. Bas şu marşa. Marşa bas.
Gidiyor da gidiyor.
Bas. Tamam. Tamam. Kapat. Kontak şeyi kapat.
Kaputu kapat. Kapat kaputu.
İndireyim şuradan.
Kapat kaputu. Amına koyayım ya. Ne kadar caz yaptın ya kuzen. Bilseydim bu kadar laf yapacağını almazdım arabanı ya.
Selamun aleyküm.
Ahbap. Homie ne diyorsun?
Hayır kardeş, yolun
Bunlar nasıl bir...
Ahbapla konuşma lan bizle.
Ne lan bu? Ne lan bu selamun aleyküm?
Ne lan bu?
Sen sen.
Bunlar bizim köpekler.
Bunlar namaz da kılıyordur amına koyayım.
Bak tasmasına.
Selamun
Kardeş bak,
Bak tasmasına.
aleyküm.
biz küfür etmeyiz, akıllı konuş ha.
Senin sesinden dolayı dediler aslanım koçum.
Ne diyorsun lan yavşak?
Oğlum lan Mark, bunlar namazda kılıyordur amına koyayım.
Sen nasıl konuşuyorsun böyle?
Kardeş bak, bizle doğru konuş.
Siz Allah mı seviyorsunuz lan?